Merhaba sevgili dostlar. Eylül ayı geldi. Burçlara yeni fırsatlar, sürprizler ve değişimler getiriyor. Hadi hızlıca bakalım. Eylül'de sizi neler bekliyor? Koç burçları. Koç enerji zirvede. Cesur adımlar at ama sabırsızlık tuzağına lütfen düşme. Boğa, ilişkilerde güçleniyorsun, maddi açıdan da kazançlı bir dönemdesin. İkizler, yoğun iletişim ve hareket var. Yeni fırsatlar doğacak, acele karar verme. Yengeç, aile ve ev ön planda. Huzuru bulduğunda işte de başarı seni bekliyor. Aslan, sahne senin. Sosyal çevrende parlıyor, yeni projelerde öne çıkıyorsun. Başak, doğum günün kutlu olsun. Yenileniyor, güçlü başlangıçlar yapıyorsun. Terazi, ay sonu enerjin yükseliyor. İlişkilerde denge, işte yeni fırsatlar gündemde. Akrep, derin duygular seni sarıyor. Gizli konular açığa çıkabilir. Yatırımlarına lütfen dikkat. Yay, sosyal çevren genişliyor. Yeni dostluklar ve umut dolu planlar seni bekliyor. Oğlak, kariyerinde yükseliş zamanı. Özel hayatında ise açık iletişim şart. Kova, eğitim ve seyahat ön planda. Ufkun genişliyor ama sorumluluklarını sakın unutma. Balık, tutkular artıyor. Ortak finans ve ruhsal dönüşüm ön planda olacak. İşte Eylül burç yorumları böyleydi. Siz de burcunuzla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazın lütfen. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Gelecek videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.